Burada kalacaksın. Bir otele baktı, bir de bana. Otelci beni almaz. Yalnız otelci değil.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah Sevgi nerelerde derseniz anneme ilaç yazdırmaya gittim arkadaşlar. Şöyle bir poşet ilaç verdiler. Şimdi tekrardan anneme gidiyorum. Dün akşam da kaldım annemde. Bade su sağ olsun. Ablasından, anneannesinden ayrılmıyor. Bu arada az önce yağmur çiselemeye başladı. Hava sıcak aslında. Artık son yağmurlar arkadaşlar. Yağsın da topraklar susuz kalmasın. Yazında biz susuz kalmayalım. Öyle. Şuranın güzelliğine bakın. Ne güzel sokaklarda gezdiriyorum sizi. Şimdi giderim bir güzel kahvaltımı yaparım. Ondan sonra bakalım gün bize neler gösterecek. Hep beraber göreceğiz.
Bizden Globus'ta aldık biz bunu.
Güzel ama tadı.
Mareti mareti. Normal Sultan dediği.
Uyansınlar da yaparız onlardan.
Evet aldık. Beni alırız. Evde de. Bir akşam şey yapacağız.
Kahvaltı zamanı. Burada da kepekli ekmek yok. Normalde annem buğday ya da kepek ekmeği alıyordu. Yok.
Neydi ya? Neydi?
Çekim yapıyorum. <laughs>
Heh, zeytinler. Ne?
Otursana. Kepek ekmeği almak lazım ya da buğday ekmeği.
İşte bizde de yok.
Beyaz ekmek.
Şey, pembe domatesim bitti benim. Salatalığım bitti.
Sessiz konuşma be, uyanmaz onlar.
Hayır, şey yapıyorum diye dedim.
Olsun sen otur. Ben oraya da yetiyorum, buraya da yetiyorum. Konuşuyorum. Bundan alsana sen de.
Tabii ben aldım. Ben pişirdim kendimi. Babamı da yiyeceğim ben.
Anne ellerinden kahvaltı.
Ne? Yaptım sonra ben işte bir şey yaptım da.
Bundan alsana.
Sen ye yersin.
Ben hepsini yemem. Yağlı o.
Şöyle. Ay. Tamam bir tane alırım. Yeter.
Al ya, yiyemem anne.
Tamam. Tamam aldım. Git yeter. Ben de Domates ya. O pembe domates daha güzeldi değil mi Elif? Ha, sevdim. Salatalık. Pembe domates.
Pembe domates tatlı oluyor.
Hı hı. Hayır bak bu şey salkım. Hı.
Ama o daha güzel.
O bence de.
Fasulyenin fiyatı 75 liraya aldık.
75.
Bir arkadaş dün paylaşmış, 65 liraya almış.
Hı.
Pahalı ama yapacak bir şey yok. Güzel, faydalı.
Şöyle 3 kiloluk deterjan aldım ya ben size. Hani Vernel.
Ne marka? Bingo muydu?
Bingo'nun.
Hı.
İndirimdeydi. <clears throat> Sıvısını 70 liraya aldım. Sıvı hani küçük verdim sana.
Hı.
70'ti. O Vernel'i de 69.970'ti o da. Dün Gülse yengem aldım 90 lira 250 kuruş. Hemen bak 70, 80, 90, 20 lira zam yapmışlar.
30 lira belki de
Ya ya. Ama hemen öyle yapılır mı? Ne çabuk zam.
yaparlar.
Ona da verdim çünkü. Dayım bizi her yere yapıyor. Bak bu da teyzem yeni yapmış gül reçeli çok güzel.
Ben gül reçeli pek sevmiyorum.
Hı? Bu portakal.
Vişne reçeli, çilek reçeli seviyorum.
Hı hı. Bim'den olsun.
Hı?
Bim'den. Çay aldıyız değil mi? Çayız da şeker yoktu.
Hı hı. Aldım ben. Ya.
Dolaptan şeker kabıyız.
Yağ alırım. Yağ.
Hı hı.
Ondan sonra
Yağ lazım.
bulaşık makinesi tableti alırım yine eve. Kenara koyarım.
Bunu şeyden
Yine alışveriş bitmiyor.
evet. Hayır para yetecek. Bak dün bir şey yok 300 lira harcadım ben.
300 liraya da bir şey alınmıyor ki artık.
Sucuk, limonata.
Bade bir şey istemiş. O.
Badeye o şeyi aldım Bim'den. Ondan sonra ıvır zıvır 3 30 lira mı?
Küçücük şey 30 liraya meyve yoğurt.
Ha.
Bir tane şöyle küçücük 30 lira.
Ben de dedim şimdi elinde almış. Elif dedim kaç lira o? 28.90 mı dedi. Öyle bir şey dedi. Elinde aldığı şeyi bıraktıran uşak. Aha.
Öyle işte. Oh. Demin yağmur çiseliyordu.
Baktım yağmıyor. Benim bornozdan havlu attım. Çamaşır da bitmiyor ana.
Bize zaten hiç bitmiyor.
Hmm. Bak masanın üstüne örtü yayacaktım. Örtüyü verdim daha yatağı üstünde duruyor.
Kaç gündür buradayız.
Buradayız da.
Yapılmıyor, yapılmıyor işte. Yani daha izin de belli değil onun, bakalım.
Cumartesi pazar da evde akın uyurken nasıl iş yapılacak? Ya? Hmm.
Niye?
Yedim, hayır. Hep bana verme.
Çayımı aldım şimdi. Geldim balkona arkadaşlar. Çocuklar uyanmasın diye sessiz konuşuyoruz. Şimdi bir bardak keyif çayımı içeceğim. Biraz açık olmuş ama olsun. Bakın manzaraya karşı. Vallahi annemde kalıyorum 3 gündür. Evin işleri beni bekliyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet, hepinize kendi evimden merhabalar arkadaşlar. Tekrardan ikinci kahvemi yaptım, onu içeceğim şimdi. Efendim anneciğim.
Ama bir sürpriz var.
Bakayım. Ay çok güzel olmuş bu. Ne çiçeği bu, papatya mı?
Evet.
Bakın bana papatya yapmış arkadaşlar Bade Su. Çok güzel. Teşekkür ederim. Gel öpeyim seni. Canım kızım. Akıllı kızım benim. Al götür de içeri, kapıyı kapatayım. Bir saniye.
Bu neye benzemiş? Sana söyleyeyim mi?
Ha, neye benzemiş söyle.
Ağaca benzemiş.
Evet hadi. Arkadaşlar biliyorsunuz kaç gündür evde yoktum. Anca bugün geçebildim eve. Şu kapıyı kilitleyeyim, bahçe kapısını. Bu arada bugün sabahtan beri burası yağmurlu. Yani çok yağmıyor ama yağmur çiseliyor arkadaşlar. Hava kapalı.
Anneciğim şimdi yavrularını yapacağım.
Tamam yap anneciğim. Bugün de Bade'yi okula bırakacağım birazdan. Bıraktıktan sonra annem, ben, Elif yani büyük kızım. Şey var biliyorsunuz, emekliler evi. Oraya gideceğiz. Hem dedi annem çay içeriz hem de hava açmış olur o zamana kadar dedi. İyi dedim, bugüne de bir videoluk vlog çıktı yani arkadaşlar. Öyle bizde durumlar böyle, birkaç gündür Bade Su hep annemlerde kalmak istiyor. Biz de kırmıyoruz onu. Şimdi ablasıyla da hoşça vakit geçiriyor tabii. Şurada üniversite sınavına biliyorsunuz çok az bir zaman kaldı. Evde ders çalışıyor. Okula arada sırada gidiyorlar. Artık 15 gün falan kaldı yani. Öyle arkadaşlar. Pazartesi günde doktor kontrolüm var. Zonguldak'a gideceğim. Büyük kızım da bana eşlik edecek. O zaman da çok güzel. Pazartesi değil pardon, salı günü.
Salı günü doktor kontrolüm var. Oraya gideceğim. Elif'le birlikte. Ondan sonra orada güzel güzel vakit geçiririz. Yine Berrak Pastanesi'ne gideriz. Poğaçalar, börekler gelsin. Sözde kilo verecek Sevgi. Valla tansiyon problemimiz desen halen daha devam ediyor. Bugün aslında sağlık ocağına gittim sabah erkenden. Üşendim tansiyon ölçtürmeye. Yani yerine kadar gittim, üşendim. Evde ölçüyorum diye. Şimdi bir hafta boyunca sağlık ocağına gideceğim. Şu Zonguldak'taki işim bir bitsin. Ondan sonra ona göre artık bir tansiyon ilacı bir şey verirler büyük bir ihtimalle. Çünkü tansiyonum normalde biliyorsunuz düşük tansiyonla yaşıyordum. Ama tansiyon yaklaşık bir 3-4 aydır böyle benim yükseliyor, çıkıyor, düşüyor, bir şeyler yapıyor. Çok dengesiz yani. Onun için ilaç kullanmam gerekiyor. Yani benim kanaatim öyle, bilmiyorum doktor ne uygun görür, ne yapar. Öyle bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Sabah annemle kahvaltı yaptım. Üstüne bir kahve içtim. Birkaç saat geçti, şimdi bir kahve daha içiyorum. İçtiğim ilaçların çoğu da ağır arkadaşlar. Antibiyotik, onlar da uyku yapıyor. Böyle sersem gibi. Bazen ne konuşacağımı da sapıtıyorum. Kusura bakmayın. İdare edin artık. Bugün yemek ne yaparım bilmiyorum. Taze fasulye falan var dolapta. Belki onu pişiririm. Ya da gün boyu dışarıda olacağım için akşama artık aperatif bir şeyler de hazırlayabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu aralar böyle. Çok rahatım yani. Ev aldı başını gidiyor. Evde yapılacak bir sürü işim var. 3 gündür doğru düzgün eve uğramadım diyebilirim yani. Sürekli gidip geldiğim için. Öyle işler Sevgiyi bekliyor. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Doldu taştı işler. Havada böyleyken aslında hani çıkmak çok fazla istemedim ama açacak gibi duruyor. İnşallah açar öğleden sonra ya da hoşça vakit geçiririz. Neyse bakalım, ben yine çok konuştum. İşler beni bekliyor. Artık dışarıda görüşeceğiz bakalım arkadaşlar. Evet, ben neredeyim? Ocak başındayım arkadaşlar. Ne yaptım? Aygazımı sildim. Mermer taşlarımı sildim. Dolabın üstlerini altlarını sildim. Okula gidene kadar ne yaptıysam kar. Çamaşırlarım var katlanacak. Şimdi onları katlayacağım. Yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Zaten bugün de evdeyim ya geceye kadar. Anneme gitmem herhalde ya. Artık bu akşam evimde olayım. Yatağımı özledim. <laughs> Herkesin kendi evi arkadaşlar. Yani herkes kendi evinde rahat ediyor. Anne evi de olsa insan yine şeyi arıyor yani, yatağını arıyor.
Böyle bir şey yaptım.
Bakayım. Oo, çok güzel. Bu ne?
Arkadaşları göster.
Çok güzel olmuş. Kalp çizmiş. Bir sürü kalpler yapıştırmış buraya.
Ben videoda kalpli bir şey için.
Kalp çizmiş, bir şeyler yapmış. Çok güzel şeyler yapıyor benim kızım arkadaşlar. Gel öpeyim seni. Gel aşkım benim. Benim kızım uslu. Uslu arkadaşlar. Çok güzel şeyler yapıyor ablası gibi. Değil mi? He? Oh, kokuşum benim. Okula gidecek birazdan Badecik. Oh, çok güzel kokuyor.
Anne sen ağırlık mı sürdün?
Hadi bakalım. Hop.
Hoppala.
Öyle işte arkadaşlar. Şey diyor bana. Anne sen allık mı sürdün diyor. Azıcık suratıma renk gelsin anam, hep sapsarı sapsarı hasta hasta dolaşıyoruz. Azıcık şöyle suratıma renk verdim. Çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum ama böyle kendimi iyi hissetmek açısından azıcık bir şeyler sürüyorum. Şuralarda var zaten, fazla yok. Fazla sürmedim. Öyle bakalım. 3 gündür annemdeydim ya. Böyle bir mayıştım, bir alıştım rahatlığa. İş yapasım gelmiyor şimdi evde. Ama mecbur yapacağız. Hadi bakalım o zaman Sevgi'ye kolay gelsin. Evet, şundan da sıkalım bir güzel. Tezgahımızı parlatalım. Sen de şuraya geç bakalım. Şöyle aygazı sildim bakın, tertemiz oldu. Şimdi sırada bura var. Ellerim vallahi deterjandan artık cayır cayır yanıyor. Ama olsun, temiz oluyor. Mis gibi de kokusu var. Bitmiş zaten, az bir şey kalmış içinde. Kermes var galiba. Evet, çok güzel. Annem simit alacak şimdi. Kermes var herhalde. Şurada da bir şeyler satıyorlar Elif. Çanta tarzı şeyler. Şöyle çekeyim size yine. Emekler evine geldik arkadaşlar. Şimdi çay molası bakalım. Ben kaşık kullanmıyorum ya.
Yemek istemiyorum deme, düşürdüm bakalım.
Ne?
Bade ile gelince nasıl? Yapma Bade, dur Bade, kalkma Bade, otur Bade. Irmak kenarına inelim, yok şunu yapalım.
Bu adamı yoruyor.
Siz diyor, ben siz diyor bir yere mi gideceksiniz diyor bana. Hayır dedim.
Uyuyor biliyoruz biz onu. Kalkmış da numara yaptım ben size de. Çok tilki.
Sabah diyor. Yanıma diyor kaç kere geldin aslında ben uyuyordum diyor. Sana numara yaptım diyor. <laughs> Beni takip ediyormuş öyle. <laughs> Ay dökülecek bu. Dökülme.
Şey, alanımı
Hava çok güzel.
yarım
Al anam al anam. Yedir yedir.
ye ye ye. Biz evde ama bizim yaptığımız güzel oldu. Kızı o sucuk iyiymiş.
Ne o? Evet, onun tadı çok güzel, lezzetli.
Neden biliyor musun? Ne yaptın? Fazla olsaydın sana dayayacaktım. Yalan değil. Patates.
Bana ayırma mümkünse.
Bak patates kızarttım.
Yemekten artık gına geldi.
Çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Patates kızarttım.
Hı.
Sucuğu böyle böyle çabuk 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 koydum.
Sen anlat anlat, rahat ol. Hı.
Domates, kekik, pul biber koydum. Bir tarafa patates, bir tarafa çok.
Onu Medya yenge yapıyordu ya.
Ha, dedim ha ben yaptım.
Sucukları küp küp doğruyor. İçine işte domates,
Uzun uzun doğradım. Ben çok güzel oldu.
domates, pul biber, kekik.
Domatesin kabuğunu aynı.
Aynen çok güzel oluyor.
Öyle yaptım ben.
Ben öyle yapıyorum.
Ama iyi yani.
Bamban yap ye. Hı.
Yumurta kabuğu takım. Anam onun maşallah.
Onun boğazı iyi. Bade de kekin birazcını bıraktı. Evde kek yedi gitti. Patates de yedi.
Elif'e yaptırırım gene.
Bugün şükür iyi yedi yani Bade.
Değil mi Elif? Süt almalı.
Ben yemeyeceğim daha anne. Kapatsana şunu.
Şey, iyi de hadi şeye gidin.
Çok yedim.
Bir an önce. Irmak kenarına.
Gideriz şimdi.
Çantayı da şey yaparsın, koyarsın.
Çayımı içeyim.
İçine doldurursun.
Birazdan gösteririm onu.
Elif'inki de güzel. Değil mi Elif? Güle güle kullan.
Biz şimdi ırmak kenarına gidiyoruz arkadaşlar. Orada da biraz çekim yapayım size. Yemek yemeden fırsat bulursam gideceğim. Evet. Irmak manzarasına hoş geldiniz arkadaşlar. Badesi olsaydı ırmak kenarına indirin beni derdi. Arkadaşlar, arkadaşlar derdi. Burası çok güzel arkadaşlar. Burada hani geçen orman yolundan gitmiştik ya. Oraları işte.
Bak şükredelim Elif. Elif şükredelim, bak neler var. Allah.
Ya.
Buna da şükür ya.
Evet, şimdi arkadaşlar bir tane çanta beğenmiştim ben. Annem sağ olsun bana onu aldı. Elifçiye de aldı ama Elif'inki de çok güzel. Elif'inki Derimod'un değil mi?
Hmm.
Derimod marka, onu da paylaşacağım sizlerle. Benim beğendiğim de geçen hafta gelmişti. Bu hafta da bugün hatta yeni modelleri gelmiş. Hemen göstereyim.
Arkadaşım.
Arkadaşımın dükkanından aldım. Çok hoşuma gitti. Bakın. Çok güzel. Daha poşetinde şöyle. Çapraz da takabiliyorsunuz.
Hem sapı içinde.
Koldan da takabiliyorsunuz.
Aa, sapı çok güzel Elif.
Dedim eve gitmeden dayanamadım göstereyim. Ama benim çok hoşuma gitti. Bakın. Instagram hesabını soranlar varsa eklerim. Bayıldım. Bayağı bir güzel. Bayağı da içi bir şey alır yani. Bayağı gözleri var. İçinde de var. Bakın. Beğendiniz mi? <laughs> Bu senenin modasıymış. İthalmiş arkadaşlar bu çantalar. Elif'inki de deri mod. Şöyle bakın. O da böyle beğendi. Hakiki deri bu. Çok kullanışlı. Şuradan nereden açılıyor? Yani şuradan açılıyor. Bakın şöyle. Telefonu da düşürdük ama inşallah net görebiliyorsunuzdur. Bu da Elif'inki arkadaşlar. Hanım hanımcık bir çanta. Şöyle. Zonguldak'ta biz baktık ama Zonguldak'ta çok çeşit vardı ama güzel yoktu buradaki gibi. Bunu da koyalım. Anacığımın kesesine bereket arkadaşlar.
Açsana torbasını.
<laughs>
Torbasını.
Çorbasını açıp göster diyor annem. İyi, açalım bakalım. Ay yumuşacık ama mükemmel. Dur bakalım. Ay çok güzel. Bakın şöyle.
Keşke bir daha büyüğünü alsaydım.
Gayet kullanışlı. Ben bu ama siyah, yani daha fazla siyahlı olan rengini beğenmiştim.
Ha.
Mavisi de var, yeşili var, turuncusu var.
İçini aç.
İçini açalım. Şöyle gözü. Gazete kağıdı var gerçi içinde. Çıkaralım onu.
Bak
Doldurmuş içine Zeki kağıtları maşallah. Bakın şöyle içi. Şurada bir tane gözü var fermuarlı. Gayet hoş cici bir çanta arkadaşlar. Poşetine de koyalım. Elif ellesene be, ne kadar yumuşak, bakar mısın?
Ama sapını uzat da Kullansın.
Ah. Hayır, şimdi boşaltmayacağım onu. Al. Öyle. İyi günlerde kullanalım bakalım.
Bebek şeyleri gibi.
Ha, bebek anneler alıyor ya hani bebekleri için çanta. Konuşamadım da. Ama ithal güzel yani. Ben bir arada şey alacağım. Şeyim de yok. Cüzdan. Hep dağıldı çantamın içinde şeyler, kimlikler, kartlar.
Siyah içine bir tane ya da renkli.
Aynen. Ona uygun da alabilirim bak.
Ama siyah olsa
Aynen.
Elif'inkini ver artık da.
Evet, anca eve geldim arkadaşlar. Fasulye ayıklıyorum şimdi. Hemen bir taze fasulye yapacağım. Yanına da bir mantı. Bu arada Kırlangıç'ın 5 litrelik yağını aldım arkadaşlar. Yağım vardı ama yine yedek aldım. 3 tane ekmek aldım. 2 tane de İnci markasının mantısından aldım. Bir tane de kola aldık yanına bu akşam. Böyle fasulye, yanına mantı. Biraz değişik bir menü olacak. Karışık bir menü ama olsun. Annemler de bu akşam ben de yemekte olacaklar arkadaşlar. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Allah'ın izniyle birazdan da şunu hemen ocağa koyayım. Badi'yi okula almaya gideceğim. Hep koşturmacayla geçiyor ömrümüz. Çantamı beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Daha bugün geldi o yeni arkadaşımın dükkanı. O gittiğimiz yer. Hatta bir daha gidersem cüzdan almaya gideceğim oraya. Sizlerle de paylaşırım. <clears throat> Pardon. Beğenmek isteyenler olursa Instagram sayfasını eklerim videoya ya da yorumlara yazarım. Oradan şey yapabilirsiniz, hani beğendiğiniz bir çanta olursa alabilirsiniz kendinize. Sizlerle de paylaşacağım yani. Öyle işte. Elif'inki çok güzel. Onunkisi Deri Mod marka arkadaşlar. Tam hakiki deri. Şimdi onun Haziran ayı gibi de balosu olacak. Yıl sonu balosu. Orada da kullanabilir. Hem böyle hanım hanımcık bir çanta aldı. Kendine yakışır. Öyle. Artık birkaç günde annemler bizde kalır. Sonra birkaç gün sonra ben oraya giderim. Komşuculuk oynuyoruz bu aralar. Ay.
Şimdi Akın'ın iş kıyafetlerini yıkıyorum. Makineye koydum. Bir su çevirmiştim. Bir su daha çeviriyorum. Çünkü onlar yağlı oluyor. Demir çelik fabrikasında çalıştığı için Akın, onun çamaşırları ayrı yıkanıyor ve ayrı yıkandıktan sonra da makine temizleyicisi döküp tekrardan boş çeviriyorum. Kaynar sulu ki içinde yağ, pislik falan kalmasın. Öyle işte arkadaşlar. Burada da sizlere veda edeyim artık. Çünkü yemek pişir, okula git falan derken ben kapanışı unuturum, yapamam. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.